İsmim Ertan Küçüköksüz. Ee, eşimin adı Meghan Victoria Beck. Ben Zonguldak doğma büyümeyim. Eşim de New Yorklu. Ee, Amerika'da doğdu büyüdü. Ee, buraya da evlilik sebebiyle geldik. Tabii ki e, biz Meghan'la beraber e, bir internet portalı üzerinden tanıştık. E, bir arkadaşlık tanışma sitesi diyebiliriz. üç yıl önce tanıştık, iki bin yirmi iki yılında. E, geçen sene evlendik, nikahımızı kıydık. Bu sene de buraya geldik. Ailemizle beraber düğün yapmaya karar verdik.
Peki biraz e, Meghan'dan da bir iki e, söz alabilir miyiz?
Okay, they're gonna ask you some questions.
Türkiye'de mutlu mu?
Tamam.
Are you happy here in Turkey?
Böyle bir düğün hayal ediyor muydu?
What do you think about this wedding?
Çok mutluyum, çok güzel. Heyecanlıyım.
<laughs> Süper. Uh, is it your first time in Turkey?
Türkiye'ye ilk gelişiniz mi?
Evet.
Evet.
Nasıl bulmuş Türkiye'yi?
What do you think? What, what's your first impression in Turkey?
Uh, it's beautiful. The people are so welcoming. Your family is so nice.
Çok güzel. İnsanlar çok güzel.
I really like the food.
Ailesi çok hoş insanlar.
And I'm excited to go see other cities as well.
E, yemeği çok beğendim diyor. E, başka şeyleri ziyaret etmek için de sabırsızlanıyorum diyor. E, şu anlık düşünceleri onlar Türkiye hakkında.
Hayal ettiği gibi bir e, düğün mü acaba? Deniz kenarında böyle öyle bir hayali var mıydı?
Is that what you dream, dream for? Like by the water, something like this?
Of course, of course, because we had one in New York like that.
Like,
And it's really nice to be with your family here and have the same experience by the sea.
tabii ki. Hı hı.
I love the ocean.
Hı hı.
I love the sun.
Hı hı.
Being here with family, friends, it's perfect.
Tabii ki biz zaten e, iki bin yirmi beş Mayıs ayında da aynı bu şekilde kumsalda, deniz kıyısında bir düğün yaptık. E, şimdi burada o zaman aile, Ertan'ın ailesi yoktu. Şimdi Ertan'ın ailesi de var burada. Tam istediğim gibi bir şeydi. Çünkü ben hem denizi hem kumsalı hem dışarıda olmayı çok seviyorum diyor.
Son olarak gelin hanımdan e, bir size e, söz istiyoruz damat bey.
And one more time.
Ne söylemek ister?
What do you wanna tell me? Is there anything that you wanna tell me?
You are the best husband in the world. I couldn't have found anyone better than you, and I love you so much.
Sen bu dünyadaki en iyi eşsin. Senden daha hiç kimseyi bulamam. Ee, daha iyi hiçbirini bulamam. Ee, seni çok seviyorum. <laughs> Can you say it in Turkish?
Türkçe söyleyebilir mi bir de bize rica etsek?
Ee, try like.
Kocam seni seviyorum.
<laughs> Süper.
Tamam.
Yanında olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz dileklerimi iletiyorum. Genç çiftimiz evlilik beyanlarını bana aile WhatsApp grubundan ilettiler. Ben de pek de uzun olmayan araştırmalarım sonucunda evliliklerine bir mani olmadığını tespit ettim. Şimdi de siz değerli misafirlerimiz karşısında kendilerinin sözlü onaylarını alarak evlilik akdini gerçekleştireceğiz. Önce çiftimizi tanıyalım. İsminiz, soy isminiz ve doğum yeriniz lütfen.
Megan Beck, New York.
Ertan Küçüköksüz, Zonguldak.
Şahitlerimizi tanıyalım.
Ayberk Küçüköksüz, Zonguldak.
İlayda Arslandoğan, Kayseri.
Arda Küçüköksüz, Karadeniz Ereğli.
Sevgili Meghan Beck, Meghan Beck, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan, hastalıkta ve sağlıkta Ertan Küçüköksüz ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet!
Sevgili Ertan Küçüköksüz, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan, hastalıkta ve sağlıkta Meghan Beck ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet!
Sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet!
Evet.
Evet.
Ben de benim bana verdiğim yetkiye dayanarak kendilerini karı koca ilan ediyorum. Gelini öpebilirsiniz.
Sesini duymadan yaşayamam, sana sarılmadan uyuyamam. Ah, sen benim gülen yüzüm, sen benim en büyük sözüm.